Çok selam dostlar. Şimdi gelelim Kurtuluş Savaşı'nda toprak kaybedildi yalanına. Bu yalan aynı Lozan 2023'te bitecek yalanına benzer komedide bir yalan. Ama gel ve lakin inanmış gibi yapanlar var. Bal gibi biliyorlar ne olduğunu. Artık hep söylüyorum, bir cehaletten bahsetmiyoruz. Bir bilgisizlikten bahsetmiyoruz. Örgütlü bir kötülükten bahsediyoruz. Tarih bilimini bilenler bilir. Bu dönem 1900 dönemler tarih açısından çok yakın tarih. Sadece ve şöyle bir komik iddiaları da var. İşte Cumhuriyet kazanıldıktan sonra tarih yeniden yazıldı diye yine bir safsataları var. İyi de bu tarih sadece Türkiye'de mi yaşandı? Diğer ülkelerdeki tarih bilgileriyle çelişmesi gerekmiyor mu? Tabii ki yine aynı komedide aynı boş safsatalar, bunu da biliyorlar. Ama dediğim gibi bilinçli bir kötülük söz konusu. Sanki o kadar absürt ki, o kadar yani akla mantığa sığmayacak bir bilgiyi ısrarla söylüyorlar ki söylene söylene işte o cemaat, tarikat ve kimi işte bildiğimiz kişiler var. Tarihi o kadar salak saçma ifadelerle gerçekmiş gibi anlatıyorlar ki bu anlatan söylencelere inananlar çıkmaya başlıyor. Geldik 1920'ye. Sanki sanırsınız ki 1700'lü sınırlardayız. Osmanlı 3 kıtaya hakim, tamamen en geniş döneminde sanki bu savaş sonrası yapılan anlaşmayla bütün topraklar dağıtılmış gibi böyle absürt bir bilgiyi paylaşıyorlar. Ya bir komedi. Toprak kaybetmek, neyi toprak kaybediyorsunuz? Zaten kala kala küçücük bir Anadolu kalmış elde, Osmanlı'dan sonra diyorum. Kala kala bir Anadolu kalmış. Zaten İtilaf devletlerinin ki bunu Çarlık Rusyası'nın yıkılmasıyla biliyoruz ki Birinci Dünya Harbi'nde en çok parçalanacak ve tamamen yok edilecek devlet Osmanlı Devleti'dir ve Anadolu'da tamamen Türklerden alınacaktır. Plan budur. Yani elde hiçbir şey kalmayacak. Hiçbir şey kalmayacaktan koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurtuluyor. Adam yok orayı kaybettik, yok burayı kaybettik. Ya neyi kaybediyorsun? Zaten sana hiçbir toprak bırakılmayacak iken bu ülkeyi sana kazandırmış bu savaşla. Ve sadece Mustafa Kemal ve arkadaşlarına değil, bu savaşta gazi olan, şehit olanlara da küfretmekten, hakaret etmekten de geri kalmıyorlar. Yani bu kadar absürt, bu kadar salak saçma bir bilgiyle yok efendim Kurtuluş Savaşı'nda, Lozan'da şu kaybedildi, bu kaybedildi. Neyi kaybediyorsun? Zaten sana bir karış toprak bırakmama durumu söz konusu. Ya 200'e yakın paylaşım anlaşması yapılmış. Ve amaç burada Türkleri Anadolu'dan tamamen sürmek. Hatta ve hatta işte Osmanlı Padişahı Vahdettin o dönemde İngiltere ile beraber, İngiliz Muhipler Cemiyeti ile beraber ki görüşmeleri de vardır, Kuvayi İnzibatiye'yi kuruyor. Ne amaçla kuruyor?
İtilaf devletlerinin işgaline karşı direnen Türklerin bertaraf edilmesi için. Bu bilgiyi bilip ondan sonra kalkıp utanmazca, arlanmazca Mustafa Kemal ve arkadaşlarına dil uzatmak olsa olsa sadece Türkiye düşmanlığından ileri gelir, Türk düşmanlığından ileri gelir, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulmasından olan rahatsızlıktan ileri gelir. Tarih açıdan hiçbir kıymete alınmayacak, tarih açıdan cevap verilmeye bile gerektirmeyecek kadar absürt, işte Lozan 2023'te bitecek denilen absürt bir bilgi kadar şu toprak kaybedildi, bu toprak kaybedildi. Yıllarca dediğimiz gibi tarikat ve cemaat elleriyle, özellikle yurt dışından fonlanmış bu cemaatler elleriyle maalesef yıllarca insanları Cumhuriyete karşı, Atatürk'e karşı kışkırta kışkırta bugünlere geldik. Olay budur, saygılar sunuyorum.